2022 Oscar gecesinde Will Smith, milyonların önünde karısına yapılan hakarete tokatla karşılık verdi ve o an yıllarca sürecek bir tartışmanın fitilini ateşledi. Gecenin sunucusu Chris Rock törendeki ünlülere şakalar yapıyordu. Sıra Will Smith'in eşi Jada'ya gelince işler değişti. Chris, Jada'nın saçsız halini G.I. Jane filmindeki asker karaktere benzetti. Oysa çoğu kişi Jada'nın alopesi, yani saç dökülmesine neden olan bir hastalıkla savaştığını bilmiyordu. Bunun üzerine Will Smith tüm dünyanın gözleri önünde sevdiği kadının aşağılanmasına izin vermedi ve o tokat Oscar tarihinin en skandal anına dönüştü. Devamındaysa ödülünü kazanan Smith sahnede Chris Rock hariç herkesten özür diledi. Ama akademi onu 10 yıl boyunca tüm etkinliklerden men etti ve tartışılan bu olay kimine göre eşini korumanın en onurlu haliydi, kimine göre ise öfkesine yenildiği bir andı. Peki sizce Will haklı mıydı yoksa sınırı mı aştı?